Evet arkadaşlar. Bugün Instagram'a gireceğiz.
Bir ihtiyacımız var.
Instagram'da
Bir ihtiyacımız var.
valla unutulmuş olarak kalan bir video. 2022'den İstanbul altyapısında oynuyorum biliyorsunuz. Oradan bir röportajım var. Orada bir muhabirle konuşuyorum. Her pazar günü şey yaptığımı söylüyorum. Her pazar günü babamların bazen maçı oluyor. Bu yüzden de spikerlik yapma durumunda kalabiliyorum. İşte bunu anlatıyorum. Bu arada benim bir yorumum var ya, onu da bu videoda görmüş olacaksınız.
Büyükçekmece İstanbul'dan Yunus var. Yunus hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor?
Çok kötü gidiyor maçımız.
Neden Yunus?
Yıldırım Beyazıt gibi süratli.
Yıldırım Beyazıt gibi süratliler. Biraz sende sanki birkaç kilo var gibime geliyor.
Evet.
Orada 53 kilo falanım.
Onunla ilgili ne düşünüyorsun? Yani rakipten önce ilk önce kendine bir önlem almak gerekmiyor mu?
Şu anda 70 kiloyum.
53 kiloyum.
53 kilo. Bence birkaç kilo fazlan var.
Vallahi unutulmuş video olarak kaldı ya.
Keyif alıyor musun turnuvadan?
Futboldan keyif alıyorum. Hatta ben spiker anlatımı yapıyorum her pazar günü.
Gerçekten. O zaman bizim ekibimize seni almayı düşünebiliriz. Öyle de bir ihtiyacımız var.
26 yaşında alabilirsiniz.
26 yaşında. Ufak yaşta başlayalım.
Okulda 3 yaşında başladım.
Tamam.
Şu an 8 yaşındayım. Okyanus Koleji'nin 3. sınıfına gideceğim.
Tamam, süper. Yunus, turnuvaya geldiğin için sana çok teşekkür ediyorum. İnşallah keyif alırsın. Bu vesileyle de 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı da kutluyorum.
Turnuvadan zaten keyif alıyorum.
Alıyor musun?
Mustafa Kemal Paşa'm hazırlasa bu turnuvayı.
Evet.
Ne beğenirdim?
Nasıl anlamadım?
Turnuvayı Mustafa Kemal Paşa'mız hazırlasa ne beğenirdim ne?
Yani?
Çok beğenirdim.
Evet. Ruhu da şad olsun başkomutanımızın.
30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Büyükçekmece İstanbul'da.
Vah. Vallahi çok güzel bir anımdı. O anımı hiçbir zaman unutmayacağım.